Merhaba sevgili arkadaşlar, Arşivci Adam'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni sayılacak bir oyun, 8 Mart 2024'te çıkmış bir oyunu inceleyeceğiz. Monuments Renovator, daha çok eski anıt binaları onardığımız, tamir ettiğimiz bir builder oyunu. Bu tür zaten Playway 10 numara simülasyon oyunları yapan bir firma biliyorsunuz. Evet, gayet güzel bir oyuna benziyor. Türkçe dil desteği mevcut, klasik. %10 55 indirimde şu an ki 27 Haziran'da da yaz indirimleri başlıyor bildiğiniz gibi. Yüksek ihtimal bu fiyatlara 6 dolara bulabilirsiniz. Peki bakalım bu oyun 6 dolar eder mi? Hep beraber hızlıca bir inceleyelim. Evet arkadaşlar, Monuments Renovator isimli eski tarihi binaları onardığımız, yaptığımız oyunumuza başlıyoruz. Yeni oyuncu dedim. Arşivci ada olduk. Hemen bir bakalım. Evet, bir ofisimizden başlayacağız. Ofisimizin pek bir haltı yok ama anladığım kadarıyla. Böyle reklam gibi oldu ama sıkıntı değil ya. Sanki çok şeymiş gibi. Evet, herhangi bir tuşa basıp başlayalım. Bu tür oyunlarda sevdiğim şeylerden biri de arkaya böyle sakin, hoş bir müzik koymaları. WASD tuşlarıyla gel şunu tak başla diyor. Alice. R gözlüğü taktık. Şimdi ne diyor? Rehberim ben olacağım. Gözlükler R vizyonunda alt tuşuna geçmeni sağlar. Görevini sana yardımcı olacaktır. Şimdi M tuşuna bas. Şimdi menüsünden ilerlemen hakkında faydalı bilgiler sağlar. Görevlere başlaman için izin verir ve sana oyunun nasıl olduğu için hatırlatır. İşte görev haritanı bulmak için tıkla. Ah. Alt. Hı, bak. Sol üstte R mode on, R mode off yazıyor. Ha, görev haritasını tıkla. İşte üzerinde anıtların olduğu bir Fransa haritası. Demek ki ülke ülke gezeceğiz ileride belki de. Görevin tecrübe şeklinde farklı gereksinimleri vardır. Görevleri tamamlayarak tecrübe kazanırsın. Eski köyden başla dedi.
En üstte bu arada mevcut ilerlemen için bütçeyi görebilirsin. Tahmini oyun süresi, yapılan görevlere göre de şey yapabilirsin. Diyor ki bunlara bir bakayım dedim de devam et. Göreve başlayabilmek için önce belgeleri okumalısın. Belgeler dediği şunlar. Bak belge Fransa'nın güneyindeki eski yaşam alanı. Sanırsam bu şeylerle ilgili bilgi veriyor bize. Tamam. Hepsini okuduk. Belgelerin geri kalanını sol tuşla tıkla. Tamam. Artık başlayabilirsin. Başlayalım. Hızlıca bir bakalım neymiş ne değilmiş. Bak arkada öyle kuş cıvıltıları. Huzurlu bir ses. Sesi hatta açacağım arkadaşlar. Bak müziği de açtım. Sessiz olmasın video en azından. Ekranın sol köşesinde yapman gereken tüm görevleri göreceksin. Bak A1'ini izle. Şu anda yapmakta olduğun kılavuz bilgiyi yuvarlak menüyü açıp ardından LMB'ye tıkla. LMB dediği ne ya? Ha, boş bırakıp tıklıyorsun. Tamam. Ek olarak bazı kılavuz bilgilerin sıfırlama seçeneği vardır. Metinden önceki küçük ok. M tuşuna bas. Ha, M tuşunu görmek için, tamire girmek için İngiliz anahtarı simgesine tıklayın. Onarım radyal menüsünde tamir etmek için istediğin ögeyi seç. Dikkatli ol, her tamir ve yükseltme para gerektirir. Görevleri tamamlamak için yeterli olmayabilir. Bu yüzden hemen para harcamayın. 4500 dolarımız var, sağ üstte yazıyor. Ne yapacağını unuttuğunda hep tuşuna basarak ipucu alabilirsin diyor. Ha, Alice'in ekranını açıyor. Klavyedeki X tuşuna basmak mevcut öğretici adımları atlamana neden olacaktır. İzleme. Belirli bir süre boyunca belirli bir nesneye bakmaya devam ettiğinde gözlem süresi tamamlanır vesaire vesaire. Her ev alanındaki tahta paleti birkaç saniye gözlemlemen gerekir diyor.
Böyle bıraktı sandım ya. Ne diyor şimdi? Tahta paleti izle. Tahta palette bu. Yani <laughs> neyin nerede olduğuna baktım. Artık ne yapacağını keşfettin. Hadi işe koyulalım. Kaldırmak için paletin yanındaki büyük kalası tıkla. Tut. Bunun içine koy. Değil mi? Düzgün koyamıyoruz ama umarım oyun onu ayarlar. Bence ayarlar. Firma da dünkü bok değil. Hı. Kapıyı açmak için kapıyı bloke eden kalasları baltayla yok etmen gerekiyor. Yuvarlak menüyü görüntülemek için farenin ortasına bas. Ardından farenin balta şeye bas. Balta. Kalaslara farenin sol tuşuyla onları yok et. Bunları mı yok edeceğim? Lan tek vurmayla gitti. Şimdi baltayı kullan. Kalaslara farenin... Abi bitti. Ha bak. 3 vurmayla gidiyor. Yazıyor zaten. Ama şey çok kötü değil mi ya? Tekstürü. Baksana. Şimdi bunu sol taraftaki kapı içinde yap. Sağdaki kapının eve gir ve yukarıya çık. Bunu ellere alayım. Piu. Sağdaki kapının evin içine gir ve yukarı çık. Önce yukarı çıkayım. Kırık kalas parçalarını, kırık çatı mahya kiramitlerini baltayla imha etme. Yine mi balta ya? Sanırsam şunları. Hiç şey yapmadan basılı tutuyorum. Bir sik olmayacak zaten. Sanki boş yere vuracakmış gibi. Kırık kiremitleri topla.
Sol üstte köşedeki çöp sayıcı %100'e ulaştığında solda çöp kutusu var. Tamam. Şimdi kırık kiremit dedi. Ha, şu işe yaramaz parçalar. Ufak tefek. Kiremitleri konuşamadım. Kiremitleri kaldır ve kutuya taşı. Ha şu. Bak burası yanında, tamam. Buraya koyacakmışız. Toplu taşıyamıyor muyuz ya? Shift tuşuna basılı tutup sol fare düğmesine basarak elinize daha fazla nesne alabilirsiniz. Alamıyorum. Demek ki şu an değil. Yani bak bir tanesini bile shift'e bastığımda alamıyorum. Bu shift'le bak bir dakika. Sağ shift'le alabiliyorum. Bakayım ben. Yok, bırakıyor. Neyse. Çözemedim diyeyim şu anlık. Hemen devam ediyorum. Maşallah bayağı da varmış. Bazı Playware oyunlarında şey oluyor. Bir başarım haritası oluyor. Böyle bir şeyler yaptıkça size o başarımı açıyor. İleride kolaylık sağlıyor. Bunu şeyde de görmüştük. Bir ev yapma oyunu vardı ya onların. Eskimo evi falan yapmıştık. Orada vardı böyle bir şey. Bak <laughs> hepsini toplayınca kendi düzenledi. Bunları alıp bunları da buraya. Hiç okumuyorum bile. Evet. Şurada.
Bir daha buraya gelmek istemiyorum. O yüzden şöyle üçünü de aldım. Bak alamıyorum. Heh. Bunu da koyalım, hemen düzenlesin. Şimdi ahşap çatı elemanlarını yenilemen gerekiyor. Önce sol alt tuşuna basarak Arvizyo moduna gir. Farenin tuşuna basarak kutudan 10 kiremit hepsini al. Şimdi kurmak için odanın köşesinde görünen sanal tabloya tıkla. Tabloya git ve tab tuşuna bas. Restorasyon paneli açılacaktır. Bu yenilenecek masa penceresidir. Bu kartlar haritada mevcut olan nesnelerdir. Ortalamak için vurgulanan karta tıkla. Ardından renovasyona başlamak için tekrar tıkla. Yuvarlak menüyü aç. Bezi seç. Buradaki sadece mevcut nesne üzerinde kullanılan aletler vurgulanacaktır. Bak. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Bayağı mobil oyuna döndü bu ya. Elimdeki nesneler paso otomatik değişiyor. Acaba şu geri kalan %7 nerede? Sol fare tuşuna basılı tutarak ve imleci kirli alanları hareket ettirerek kirli nesneleri temizleyebilirsin. Nesneleri de arada döndür diyor. Nesneleri döndürmek de zor lan. Aynı işlemleri tekrar tekrar yapıyorum galiba şu an anladığım kadarıyla. Şimdi evden çık, iskele inşa etme zamanı. Abi sonra sen iskeleyi göreceksin. Al. Hı. Bir iskele inşa. Önce aşağı inmem lazım. Şu çöp kutusunu lan.
Şu dışarı atayım. Heh. İskele inşa etmek için iskele üzerindeki yuvarlak jetonlardan birkaç kez çekişle tırman dedi ama 3 parçanız eksik. Bence içeride inşa edecektim. Ben boş yere çıktım dışarıya. Nerede lan inşa et dediği yer? Alta bastım. Bir iskele inşa etmek için iskele üzerindeki yuvarlak jetonları birkaç kez çekişle tıklaman gerekiyor diyor. 7 metre diyor bak. Burada değil. Aha burada. Şimdi 3 iskele daha kur dedi. Buradan çıkacağız. Oğlum bu ne lan? İçinden geçebiliyorum ya. Playway de basite kaçtıkça çoğu şeyi atlamaya başladı ya. Eskiden bu kadar şey yapmıyorlardı. Bir baksana az önce uçuyordum. İskeleye çık ve çatının üstündeki kırık tahtaları şuradan çıkalım. Lan baksana. Yine düştüm. Geri gördüğün an tıklayacaksın, hareket etmeyeceksin. Şimdi baltayla yok et diyor.
Hızlıca baltayla şu tahtaları kıralım. Evet. Ne diyor? Bunları da kır. Arvisyonu aktifleştir. Kutuya tıkla ve nesneleri al. Önce eller diyeyim. Nesneyi al. Çatının alt tahtalarını çakıyorum galiba. Nesneyi bir daha aldım. Her şey otomatik geliyor. Bazen koyulması gereken bir nesne vardır. Örneğin çatı kiremitleri. Nesneyi al. Devam ediyorum. Ya klasik bir bildiğimiz yapı mimari oyunu arkadaşlar. Yapan eden firma aynı. Sadece evleri değiştiriyorlar. Eğer ki böyle tarihi yapıları yapmak hoşunuza gidiyorsa, gidecekse oyuna bakabilirsiniz diyeyim size. Yoksa eski yeni fark etmez diyorsanız, yani adamlar aslında DLC olarak yapacağı şeyleri yeni oyunlar yapıyor. Bu adamların kaç tane böyle bina, inşaat dikme oyunu var ben bilmiyorum artık. Sağ olsunlar hepsinde de kod gönderiyorlar ama yani şöyle bir şey söyleyeyim. Kod gelmese ben bu kadar oyunu almam. Yani bunlar aslında hepsi bir copy paste oyun gibi duruyor. Başka firma yapsa olay çıkar. Aynı adamlar yolu buldu diye bu Polonyalılar böyle ya.
Bak. <coughs> Yani şu çatıyı yaptıktan sonra ben de kaydımı sonlandıracağım. Bak bas çek yapmana bile gerek yok. Basılı tutsan yetiyor. Her aldığında bir sırayı götürüyor. Ne diyor? Nesneyi al. Bitti. Bu görevdeki son adım mahya kiremitlerini çatıya taşımaktır. Beni yormaktan başka bir şey yapmıyor yani şu an. Bitti. Çatıyı tamir et tamamlandı. 5000 dolar verdi. Öğretici tamamlandı. Şimdi çevreni keşfet, gizli nesneleri bul ve görevleri kendin tamamlamaya çalış. Arvizyon alt tuşunu kullanmayabilirsin vesaire vesaire. Nasıl olsa ölmüyor. Atla gitsin. Bari şuraları toplayabileydik ya. Ama arkadaşlar oyunumuz böyle bir oyun. Bak aynı şeyleri yapıyoruz. Kalasları buraya koy. Aynı evden iki tane var. Bir tane de burada yap. Neyse bakalım. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Başka oyunlarda görüşmek dileğiyle. Başka simülasyonlarda görüşmek dileğiyle. Adios, muchacho diyorum. Hoşça kalın. Fabrikada bekle bakalım.